12 yaşındayken ilkokulu bitirdim. İlkokulu bitirme hediyesi olarak babamdan bir bisiklet istedim. Almayacağını biliyorum. Çünkü hem mali durumumuz o kadar iyi değil. Yan tarafta bir inşaat var. Sen orada git kendine bir iş bul, çalış. Para biriktir, üstünü ben tamamlayayım, alalım bisikleti dedi. Gittiğimde elimde bir kova kireç, sönmüş kireç, bir tane fırça. Yan taraftaki 4 katlı, 8 daireli apartmana astar çekiyordum. Gözüme kireçler kaçıyor, annem ağlayarak pansumanlar yapıyor. Babamın umurunda değil. Paramı verdi. O bisiklet parası çıkmış. Şimdi alalım alalım da dedi. Şimdi yaz tatili bitti. Kar, kış, yağmur, çamur, sen bu bisiklete binemezsin yani. Ben sinirden ağlamaya başladım ama dedi dur. Şöyle yapalım dedi, para senin. Bu parayla istediğin şeyi alabilirsin dedi. Kendime çok güzel bir forma aldım. Yıllar sonra annem itiraf etti, babam o bisikleti bana özellikle almamış. Ben bu oğlana bu bisikleti alırsam, bu oğlan deli, bu oğlan yaramaz. O yokuştan aşağı inmeye kalkar. Gider orada kamyonun altında kalır. Ben ağlayacağıma bırak bisikleti yok diye o ağlasın dermiş.